Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator ikinin mod tanıtım videosuyla karşınızdayım. Ben Tamer. Ee, bugün Mercedes Sprinter'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkasına dorse de takılabiliyor. İş de yapabiliyoruz. Ancak bir sıkıntısı var. E, mesela yağmur yağdığında silecekleri açtığımızda camları silmiyor ve yağmur camda kalıyor. Görüş açınız daralıyor. Bu yüzden dışarıdan sürmeye, sürmeye çalışacaksınız. Yani içeriden görmekte zorlanıyorsunuz. Silecek silmiyor. Ee, modifiyeye dair hiçbir şey yok. Yani boyasını bile değiştiremiyoruz. Boyası dahi değişmiyor. Beyaz olarak kalıyor. Önceki versiyonunda, yani önceki Sprinter modunda, ya bu mod güncellendi daha doğrusu. Önceki Sprinter modunda boyasını değiştirebiliyorduk. Ee, tekerleklerini değiştirebiliyorduk. Bir de farlar böyle değildi. Daha gerçekçiydi. Ancak ona şey takam, dorse takamıyorduk. Ne dorse modu gerekiyordu, ayrı bir şey. Ama bu modun içinde kendi şey de var. Kendi dorse şeyi modu da var. Bunda her şey aynı gördüğünüz gibi. yüz yirmi dokuz beygir bir şey var. Ee, motor var. Kabin zaten Mercedes galerisinde çıkıyor bu arada. Gördüğünüz gibi sadece beyaz. Renk hiçbir şekilde değişmiyor. Hiçbir şey de ekleyemiyoruz. Yani lastikleri de değiştiremiyoruz. Tek lastik. Değiştirdiğimiz an gördüğünüz şey. Başka bir şey yok. Geri geldiğimde boyada diyeceksiniz şeyde vardır. Boyahanede vardır. Boyahanede de yok. Ve boyayı ne renk seçerseniz seçin. Siparişi onayla dediğinizde yine bu aynı renk oluyor. Beyaz yani, hiç değişmiyor. Hep eksi yanlarını konuştuk. Artı yanlarından da mod bayağı iyi. İş yapabiliyor olmanız iyi. Bir de panel van araç kullanmış oluyorsunuz. Bayağı güzel. Majestic Galerisinde buluyorsunuz demişim. Başka bir şey yok. Fiyatı otuz altı milyar. Yine ucuz bayağı. İş görür. Biraz beygiri düşük herhalde. Bir ona da bir bakayım. yüz yirmi dokuz beygir aynen dediğim gibi. Bayağı yavaş gidiyor. Bir de virajlara girdiğinizde olabildiğince dar ve yavaş girin. Çünkü dönmüyor. bir on altı sürümünde çalışıyor mod. bir on beşte de çalışır denmiş yine. Onu denemedim.
Başka da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, bugün bir mod tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Herkese iyi günler arkadaşlar.